Krizi geçirdi, kaza yaptı biliyorsunuz.
Biraz şey yapalım.
Ah ecel, ah trafik kazasına kurban gidenler. Murat Açıl bir yanda gençliği, tertemiz yüreği, öte yanda sevenleri, belediye başkanlığı görevi. Ailesi, eşi, yavruları, akıp giden görkemli günler. Ah yürekleri testere gibi doğrayan kara haber. Yakışmadı başkanım sana ölüm, hiç yakışmadı. Elim kazalardan kurtulan, yaşama dönen vardı. Ne öykü, ne öyküler işittim, sıcak, mutlu, müjde dağıtan, Azrail'le günlerce yaşam savaşı verip kazanan. Ah, nasıl bir dar vakitti ki karalar bağlattı zaman. Murat Açıl, Sivas, İmranlı İlçesi Belediye Başkanı, iş adamı sanıyla içte dışarıda başarılar kazanan, başarıdan başarıya girim, girişimcilik, spor, edebiyat. Gençliği kaldı, eşi, dört yavrusu, sazı öksüz kaldı. Nasıl kör bir zaman akışıydı ki zamansız ecel aldı. Yasa boğulan yüzler, üzünç gölgeleri, gözyaşları, ne çok sevenini bıraktın ardında boynu bükük, uğurladın, uğurlandın törenle, ağladı zaman, ağladı niceleri. Toprağın bol olsun, Anadolu yürekli güzel insan, İmranlı için verdiğin emek, seni hep sonsuza dek yaşat, yaşatacak Murat Açıl, başkanımız hep yaşatacak. Saygılar, böyle bir şey yazdım, kusura bakmayın.